O zamanlar gençtim. Kimlik, kişilik, akıl, izan, bireysel ahlak sahibiydim. Yakışıklıydım. Ve bir kıza deli gibi aşıktım.
Evet. Bu en son dediğin şeyi hani hepsini kabul edebiliyorum da hani o hani kimlik dedin, işte bir şeyler dedin, fizan dedin.
Hmm. Hmm.
Fizan mı dedin?
İzan.
Ha, izan dedin. Onların hepsi okey.
Ama şey.
Ha, o, tamam, bu problem. Yakışıklı meselesini acaba bir daha mı şey yapsak da olur?
Niye?
Hayır, onu bir daha konuşalım. Onu bir değerlendir kendi içinde.
Nesini konuşacaksın abi? Olmadı mı ya? Beğenmedin mi?
Yok estağfurullah, beğenmemek gibi düşünmedim.
Hayır, ayrıca çok mu fena gibi mi duruyorum ben?
Hiç fena değilsin.
Ee?
Fena böyle, hayır yani yakışıklıdan ziyade daha bir karizmatik böyle tok bir duruşun var. Böyle bir e, pop cazcı bir ağzın var ya senin. Hoş bir hava katmıyor değil yani.
E sen nereden biliyorsun? Ben skeç yazıcıyım eski.
Gerçekten mi ya?
altmışlar.
Aa.
Aa bak. Şibiribip, şibiribiribip.
Abi gerçekten çok iyi. Vallahi pop cazcıymış.
Yani sonuç olarak giderim var mıydı abi benim?
Ben verirdim.
E onu... Neyi?
Kızım olsa verirdim.
Ha.
Affedersiniz, affedersiniz, sizin diliniz damağınız kurumuştur. Ben size bir, bir, birer çay söyleyeyim mi?
Vallahi mi ya?
He.
Vallahi bir çayını alırım dedi ha.
Dedem ben de alırım vallahi.
Hikaye uzun mu?
E yani baksana şu ortama.
Harbi. Vallahi bir çay içelim ya. Hikaye uzunmuş çünkü. Gelecekten geliyorum dedin ha.
Ha.
Vay anasını be.
beş bin iki yüz on dörtten abi.